Açık oylama için birazdan başlayacaksınız puanlarınızı yazmaya ama ondan evvel bir iki hatırlatmam olacak. Biliyorsunuz menüsünde eksik olmadığı için 3'ten başlamak durumundasınız. Dün puanını kullananlar ve bugün hiç kullanmayan bir tek Sema Hanım var. Aynı puanı veremiyorlar. O ilk kez verdiği için. Buyursunlar, şimdi yazabilirsiniz. Evet. Bakalım bugün fellah köfteli, tavuk takolu, yüksük çorbalı, patlıcandan oluşan kazan kebabı ve taş kadayıfıyla, çok beğenilen taş kadayıfıyla kaç alacak kayınvaliden? Kaç bekliyorsun en düşük?
Açık konuşayım, en düşük 6 bekliyorum. Çünkü masam 6'nın aşağısı asla değildi.
En düşük 6 bekliyorsun.
6'nın yukarısıydı ama asla 10 da değildi. Bunu kabul ediyorum tabii ki de eksiklerim vardı. 9 da değildi ama kesinlikle 6 ve 8 arasıydı benim masam. O yüzden hani herkesin ona göre davranıp vicdan.
Evet. Özellikle ilk iki gün yine söylüyorum, dün de söyledim. Çok düşük puanlar vermemenizde fayda var. İleriyi göremediğimiz için. Hakkaniyetli ve adilanedir umarım puanlarınız. Herkes emin mi bu arada yazdığı puandan? Değiştirme hakkınız var şu an için. Herkes tamam mı? Az veya çok verdiğini düşünen var mı? Yok. Değil mi?
Evet.
Herkes emin. Peki. O zaman ilk olarak dün 4 puanını gördüğümüz Şazime Hanım'ın puanıyla başlayacağız bugünkü açık oylamaya. Buyurun Şazime Hanım, görelim bakalım puanınızı. Ne de söyleyin lütfen yüksek sesle.
Puanım 6.
6. Beklediğin en düşük puan geldi. Ne diyorsunuz Nursel Hanım 6'ya?
Açıkçası çoğu yemeğimizi beğendiniz. Sizden daha yüksek bekliyordum. Şaşırdım diyorum sadece.
Ama takoda eksik vardı.
Evet, takoyu dediniz.
Ondan kırdım.
Başka neyden kırdınız?
Başka pilavı beğenmedim.
Pilavdan.
Yani yağsızdı. Yani tatlıyı beğendim, çorbayı beğendim.
Kebabı da beğendiniz.
Kebabı beğenmedim.
Sebze, pardon, kabağımızı beğendiniz.
Evet, kabağı onları beğendim.
Fellah köftemizi beğendiniz.
En çok siz beğenmiştiniz aslında.
Yani
Ben de sizden ya yüksek bekliyordum ama olmadı. Bakalım.
Ben de öyle bekliyordum.
Şimdi insan en çok beğenen hanımdan, kayınvalideden böyle puan görünce diğerlerinden korkuyor biraz.
evet, evet,
Şimdi o 6 verdiyse diğerleri kaç vermiştir diye.
aynen.
Masamızın bir diğer sessiz kayınvalidelerinden Elmas Hanım, bakalım sessizliğini hangi puanla bozacak? Dün 3 puanlı maalesef görmüştük. Buyurun Elmas Hanım, açın ve söyleyin lütfen yüksek sesle.
Benim puanım 5.
5. Kapatın lütfen.
Yani gerçekten hayret ediyorum. Bu kadar emeğe ve siz bir hamurla uğraşan bir insan olarak buna ne kadar vakit harcandığını biliyorsunuz.
Ama
Ne kadar emek pişmemiş olabilir ama ben size emeği söylüyorum.
ekmeği hamurdu. Emeği
Emekleri bu puanı vermenize şaşırdım doğrusu. Gerçekten.
Çok düşük mü? Yani dün 3 verdiniz, hiçbir şey beğenmedim dediniz. Bugün sadece 2 puan mı fark etti dünle? Ha, hoş düne de olmadı 3 puan da asla.
Evet. Yani şu an çok üzüldüm.
tatlısıyla şeyi güzeldi, kabağı.
3 de çok düşüktü. O kadar. Başka bir şey beğenmediniz mi? Ne acılı ezmeyi, ne çorbayı, ne kabağı, ne yemeği, ne pilavı, ne tatlısı.
Başkalarını beğenemedim. Yok.
Ha bir tatlısı bir tek.
Tatlısıyla
Aa, zor beğenen ve az puan veren bir kayınvalide imajı
Şu an çok şaşkınım.
Evet.
çizdiniz şu an.
Bence geliniz de çok zorlanıyordur size karşı. Bu kadar beğenmeniz, zor beğenen birisiniz ya. Gelinizi herhalde çok beğeniyorsunuz. Ben meraktayım şu anda.
beğeniyorum.
Ya şimdi şöyle.
Gerçekten meraktayım.
Ne diyorsun?
Nasıl bir lezzeti var?
Ya şu an çok şaşkınım çünkü hani kayınvalideyi
5 ne yani? 5 yanmış yetişmemiş yemeklere veriyoruz.
hamur işinden anlayan bir hanımefendi, ben açıkçası en az ondan hani 6-7 beklerdim.
En azından değil mi?
Neden diyeceksiniz?
6.
Çünkü hani lezzeti yerindeydi, değildi değil.
Evet. Bakalım Sema Hanım'dan ilk olarak bu hafta kaç puan göreceğiz? Buyurun. Açın ve karşıya doğru çevirip yüksek sesle tele. Aa.
4 puan veriyorum.
Bu kesinlikle buna katılmıyorum. Ama ben röportajda da söyledim.
Açıklamasını yapabilirim.
Tabii ki de, tabii ki de. Buyurun sizi dinliyorum ben tabii.
Yapayım mı?
İstiyor musun açıklama?
Tabii istiyorum, kesinlikle istiyorum.
Sadece tatlısını beğendim.
Bir tek onu beğendiniz.
Evet, onun için verdim.
Evet, zaten siz sadece onu da ben şöyle düşünüyorum. Zuhal Hanım beğendiği için verdiniz.
Kesinlikle.
Siz benim puanıma karşılık siz de aynı puanla geldiniz.
Ha siz 4 mü vermiştiniz dün?
4
Ben
Ha.
vermiştim ben.
Ama ben sizin puanınızın karşılığı vermedim. Ben yediklerim için...
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şeyi beğenmediniz.
Ama oturduğumuz andan itibaren çok olumsuz bir havanız vardı.
Hiçbir şeyi beğenmediniz.
Hiçbir şey beğenmediniz.
Hayır, şöyle. Ben sadece şunu söyledim Zuhal Hanım. Dün çok fazla yüklendi gelinime.
Yok.
Çok yüklendi.
Hayır,
O
Yani böyle
yüklenmedim.
zaman haklı Nursen Hanım.
kırıcı olarak.
Yani onun karşılığı o zaman gibi geliyor.
Hayır. Kesinlikle bakın ben yemekler hakkında verdiğim yorumlar doğrudur.
Yüklenmedim. Bakın ben ne dedim?
Bu kızgınlıkla verilmiş yorum değil.
Sizin gelininize ne dedim? Yemeğe yanmış dedim. Başka neydi? Şeyi güzeldi, onu beğendim. Ve benimle birlikte arkadaşlar da beğendi. Yani benim neyi beğenmişsem bütün arkadaşlar da onu beğendi.
Evet ben
Ortak karar ve herkes aynı puanı verdi. Bu sizin dikkatinizi çekmiyor mu?
ama gelinime o kadar herkes söyledi fikrini, evet.
Ama herkes aynı puanı verdi. Dikkatinizi çekmiyor mu diyor.
Verdi ama En ağır şekilde yüklenen siz oldunuz.
Yüklenmedim ben. Yüklendiğimi düşünmüyorum. Ben gayet normal konuştum.
Evet, ben gelinim adına üzüldüm, doğru.
Bakın siz de benim gelinime yükleniyorsunuz, söylüyorsunuz. Bunu yapmanız gerekiyor zaten.
Ben olmuşu ya da olmamışı söyledim
Tabii ki
Ama o da öyle yaptı dün.
ama.
de yani ben de onu yaptım.
Nursel Hanım da onu yaptı.
Yani hepsi bizim çocuğumuz, hepsi taze gelin, hepsi eleştireceğiz.
Tabii ki çocuğumuz.
Onlar da buna hazırlıklı geliyor.
Yok mesleğini bıraksın, yok şunu yapsın.
Bunda ama bakın bunu defalarca söylemedim.
Ben özel hayatı hakkında ya da mesleği hakkında hiçbir şey söyledim mi?
Ama sizin gelininiz ne dedi?
Hayır.
Ben sağlıkta çalışmak. Bakın defalarca.
Şimdi annen eğitimini almış bu işin ama yapmıyormuş. Sağlık sektöründe çalışmak istiyorum.
O zaman sağlıkta çalışsın yani.
Zaten de yapmasın dedi. Yani annen...
Bunda yanlış bir şey de görmüyorum yani.
Hayır.
Neden bu kadar siz bu kadar zorunuza gitti bu?
Hayır. Siz dediniz ya dünkünün karşılığı diye. Ben bu yüzden, evet ben üzüldüm. Yalan söylemiyorum, gelinim için üzüldüm.
Tabii biz de üzüldük canım. Ben de üzüldüm.
Evet yani, çünkü gencecik bir gelin
Yani şahsen ben üzüldüm.
Evet.
bir emek verdi. Nasıl bak geliniz için ne diyorsunuz?
Evet.
Ne kadar emek verdi, çaba harcadı.
Evet.
Aynen benim gelinim de öyle çaba harcadı.
O zaman keşke masanızda şimdiki gibi gelinizi savunsaydınız.
Misafirimdiniz siz bizim. Soframıza misafirdiniz.
Ama bu savunmanıza engel değil ki.
Ay siz de benim misafirim. Yani siz de
Hayır.
Saygı çerçevesinde tabii ki cevaplarınızı vereceksiniz.
benim misafirim.
Kimse buna engel olamaz.
Ben sesimi yükseltmeden aslında bazı şeyleri söyledim. Ama siz çok hararetliydiniz.
Söylediniz, evet.
Belki farkında olmadınız, bilmiyorum.
Keşke dün beni bastırabilseydiniz o zaman. Madem beni o kadar şey gördünüz.
Buraya biz birbirimizi bastırmak için gelmedik. Yemek programı bu.
Tabii ki muhakkak.
Tadacağız, yorumlarımızı yapacağız.
Hani yok siz bana çok yüklendiniz diyorsunuz ya. Madem öyle, bakın şimdi aynı durumda ben olmuş olsam asla altta kalmazdım.
Evet öyle oldu. Şimdi altta kalmayayım diye ben kimseye kırıcı olamam.
Ben ki eğer gelinim o kırıcılık başka, ben size saygısız veya kırıcı bir şey kullandığımı zannetmiyorum.
Kırıcı olamam. Ben eğer gelininizin kalbini kırdıysam, yani küçüğüm büyüğüm demem. Özür dilemek çok
Hı?
Bravo, bravo.
hoş bir davranıştır. Özür de dilerim.
Ama o zaman şöyle balla kesiyorum.
Öyle olması gerek.
Siz dün kayınvalidemle hani masada biraz gerginlik olmuş galiba.
Evet.
Ama o günün, dünün acısını bugün benden çıkarmışsınız. 4 puan vermişsiniz.
Hayır. Bak ben yaptığım yorumları söylüyorum yavrum.
Ben buna kesinlikle, kesinlikle katılmıyorum. Masam asla dörtlük değildi.
Asla, asla.
Asla değildi. Bakın 6'nın üstüydü ama 9'un altıydı. Ben kendi masamı da biliyorum.
Ben hakkaniyet istiyorum.
Lütfen. Ama ben hani şu an şunu demek istiyorum.
Hakkaniyet göremiyorum.
Eğer yastığa başınızı koyduğunuzda vicdanınız rahat edecekse puanınızı aldım, benimdir zaten. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Peki ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz 5'i eleştirirken 4'te şok olduk vallahi, hiç olacak puan değildi ama geldi maalesef. Bakalım son puan Serihan Hanım'dan gelecek. Buyurun Serihan Hanım, son puan sizden gelsin.
6.
6. Kapatabilirsiniz. Evet, bir 6 daha aldın. Evet.
İstediğin gibi olmadı puanlar ama.
Evet, aslında sadece iki kayınvalidemizden istediğim gibi olmadı. Tamam, 6'dan başlayabilirdi benim masam. Ben bunu kendim zaten röportajda söyledim ama yani dediğim gibi kayınvalidemiz dünden kayınvalideme kızıp bugün hırsını benden çıkardı.
Evet.
Bu çok yanlış.
İşte bu yanlış çünkü bu böyle sirayet ediyor bütün haftaya.
Kesinlikle bu çok yanlış.
O
Evet.
Kesinlikle bu çok yanlış.
ona kızıyor, o ona kızıyor, o ona sen benim gelinime o zaman öyle yaptın, o zaman ben de sana.
Çok yanlış. Hayır, hayır, hayır.
Yani ben hep bunu yaşıyoruz.
Bu çok yanlış.
Bu her hafta oluyor.
Bu adaletsiz bir şey.
Bir iki kayınvalidede maalesef. Olmaması lazım.
Kesinlikle.
Senin de dediğin gibi bunun faturasının size kesilmemesi lazım. O kayınvalideler arası bir gerginlik.
Evet.
Onu bir kenara bırakıp yemekleri değerlendirmek lazım. Objektiflerini yitiriyorlar maalesef.
Ama
Üzüldüm, üzüldüm.
ben bunu yapmayacağım.
Puanların bu değildi.
Bütün hafta boyunca ben bunu asla yapmayacağım.
Umarım yapmazsınız.
Gerçekten yok yapmam.
Yanlış yanlışa cevap vermeyin lütfen.
Yani gerçekten beğendiğimin hakkını vereceğim.
Siz gene hak eden masalara lütfen hakkını veriniz. Hepinizden ricamız bu. Yarın da Serihan Hanım'la gelinini misafir edeceğiz. Buyursunlar, gelsinler. Seninle de Cuma günü görüşeceğiz. Puanımı da o anda öğreneceksin zaten. Bakalım neler olacak. Eline emeğine sağlık. İyi akşamlar hanımlar.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.